Kanalımıza hoş geldiniz. beş altı günde hazır olan kaynar suyla yapmış olduğum çıtır çıtır salatalık turşumuzla sizlerleyim. Hemen tarifimize geçiyorum. Güzelce yıkamış olduğum bir kilo kadar minik salatalık, bir baş sarımsak, bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığı toz şeker, bir çay bardağı sirke. İlk olarak salatalıkların uç kısımlarını kesiyoruz. Turşunuzun güzel olması için kullandığınız sebzelerin kesinlikle taze olması önemli. Küçük ve çıtır olmasına da dikkat edilmeli. Bütün salatalıkları bu şekilde hazırlıyorum. Tarif için bir baş sarımsak kullanıyoruz. Sarımsakları soydum, hazır ettim. Şimdi büyüklüğüne göre ikiye ve üçe bölüyorum. Turşumuzu kaynar suyla hazırlayacağız. Kaynar suyla yapılan turşu yumuşak olmaz mı diye düşünebilirsiniz. Hazırlayacağımız turşu aksine çıtır çıtır oluyor. Deneyince hak vereceksiniz. Sarımsaklar da hazır. Artık turşumuzu yapmaya başlıyorum. bir litrelik kavanoza ilk olarak hazırladığımız sarımsaklardan bir miktar koyuyorum. Salatalıkları dik olacak şekilde kavanoza yerleştiriyorum. Bir miktar daha sarımsak ekleyerek salatalıkları dizmeye devam ediyorum. Kalan sarımsakları da ekliyorum. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça basit. Sonrasında da diğer malzemelerimi ilave ediyorum. Bir çay kaşığı toz şeker, bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı limon tuzu, bir çay bardağı elma sirkesi ve son olarak kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Kapağımızı sıkıca kapatıyoruz. Serin ve güneş görmeyen yere koyun. beş gün sonra açın ve tüketin. İsterseniz turşularınızı bu şekilde bolca hazırlayın. Kışa da saklayın. Kışa kadar beklettiğinizde de açtığınızda da çıtır çıtır oluyor. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Sıradaki yemekte görüşmek dileğiyle.